Ermenistan'ın Azerbaycan ordusu karşısında teslim olmasının ardından yapılan ateşkes görüşmesiyle Karabağ'da barış gücü olarak yer alan Rusya, bölgeden bir daha çıkmamak için askeri sevkiyatlarını sürdürüyor. Rusya Savunma Bakanlığı, Dağlık Karabağ'da belirlenen görevlerin yerine getirilmesi için bölgeye Rus barış gücü askerleri gönderilmeye devam edildiğini belirtti. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Rusya Hava Uzay Kuvvetleri'ne ait kargo uçakları, Dağlık Karabağ'da barış gücü planına katılmak için Ermenistan'a gönderilen 15. Barış Gücü Bölüğü'nün askeri personeli ve teçhizatıyla Ulovske Vostochny hava üssünden Erivan'daki hava üslerine uçtu, denildi. Bakanlık, 10 Kasım'dan bu yana 170'ten fazla sefer düzenlendiğinin altını çizdi. Yapılan ateşkes anlaşmasıyla Karabağ'a giren Rusya, Azerbaycan halkında tedirginliğe yol açarken, Rusya'nın Karabağ'a yaptığı yığınak ise Azerbaycan halkının tedirginliğinde haklı olduğunu gösteriyor. Yapılan anlaşmayla Rusya taraflardan birinin istemesiyle bölgeden çıkacak. Ancak, Karabağ bölgesine muazzam bir askeri yığınak yapan Rusya'nın 5 yıl sonra bölgeden çıkıp çıkmayacağı konusunda kimse emin olamıyor. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Andrei Rudenko, Türkiye'nin Azerbaycan'a asker gönderme konusundaki tasarrufunun Ankara'nın egemen kararı olduğunu belirtti. Rus basınına demeç veren Rudenko'ya Türkiye'nin Azerbaycan'a asker göndermesinin Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan liderleri tarafından imzalanan ateşkes anlaşmasını etkileyip etkilemeyeceği soruldu. Rudenko, hayır, bu Ankara'nın egemen kararı ve bunun anlaşmanın uygulanmasıyla ilgili durumu teknik olarak izleyecek olan Rus-Türk Ortak Gözlem Merkezi'ne Türk askerlerin katılımıyla bağlantılı olduğu görülüyor, dedi. Diğer yandan Azerbaycan'ın Ermenistan işgalindeki vatan topraklarını kurtarması ders kitaplarıyla anlatılacak. Azerbaycan ordusunun şanlı zaferi, Azerbaycan Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ders kitaplarıyla gelecek nesillere aktarılacak. Milli Eğitim Bakanı Emin Amrullayev, şimdiye kadar eğitimimizin ve öğretmenlerimizin temel görevi, her Azerbaycan vatandaşını işgal altındaki toprakların kurtuluşu için hazırlamaktı. Bu misyon bir anlamda başarıyla yerine getirildi. Vatanseverlik Savaşı ile ilgili materyallerin bir an önce okullara ulaştırılması planlanıyor. İçerik önümüzdeki 6 ay içinde değiştirilecek. Ders kitaplarında, topraklarımızın işgal ve kurtuluş tarihini ve devletimizin başarısını herkese anlatmalıyız, dedi. Azerbaycan ordusu tarafından gerçekleştirilen Karabağ'ı kurtarma harekatı sırasında Ermeni askerlerin İran'a kaçtığı iddia edildi. Azerbaycan ordusu tarafından Hocavent ve Cebrail kentlerini işgalden kurtarmak için yürüttüğü harekat sırasında Azerbaycan ordusundan korkan Ermeni askerler, sınırı geçerek İran'a kaçtı. Ermeni askerlerin aileleri, çocuklarından haber alamazken, İran Büyükelçiliğine başvurarak konu hakkında bilgi almak istiyor.
Savunma Bakanlığı Sözcüsü Şaşın Stepanyan, bu bilgileri açıklığa kavuşturmak için İran tarafı ile aktif olarak çalıştıklarını söyledi. Stepanyan, Tahran'daki Ermeni Büyükelçiliği'nin talebi üzerine ve Erivan'daki İran diplomatik misyonuyla yapılan görüşmelerde, İran'da Ermeni askerlerin varlığına ilişkin bilgilerin doğrulanmadığını açıkladı. Türkiye tarafından hayata geçirilen Türk Dünyası Müzik Yarışması'nın gelecek yıl Şuşa kentinde yapılacağı belirtildi. Konuyla ilgili Türk Müzik Birliği Televizyonu tarafından Türkvizyon Şuşa 2021 diye duyuru yapıldı. Cephede bir araya gelen Azerbaycan askerleri, ne oldu Paşinyan pastası kesti. Cephede bulunan kahraman Azerbaycan askerleri, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Karabağ Harekatı sırasında sarf ettiği ne oldu Paşinyan sözüne atıfta bulunarak zaferlerini ne oldu Paşinyan pastası keserek kutladı. Azerbaycan askerleri tarafından çekilen görüntüde cephede dalgalanan Azerbaycan ve Türk bayrağı ise dikkatlerden kaçmazken, video sosyal medyalarda paylaşım rekorları kırdı.
Azərbaycan əsgəri onları buradan qovdu, itib qovan kimi. Artıq bir oranı göstər, orada iki dənə bayraq dalğalanır. Azərbaycan və Türkiyə bayrağı.
Biz Türkük.
Bu günlərin əsgərlərimizin yanında tortumuz kəsdi.
Karabağ bizimdir.
Bir tortumuzun üstünü göstər.
Bir damın çək qadan qalacaq.
Ne oldu Paşinyan?
Hamımız bir korkma.
Ne oldu Paşinyan? Qoy bura. Yaxından çəkin. Ne oldu Paşinyan tortunu kəsirik?
Gel, bayrağı çek sen.
Qələbəmiz mübarək olsun.
Ay mən çapa çalamıram, hamı satar.
Paşinyanın başını kəs. Paşinyanın başını kəs.
Siyah.
Eşq olsun Azərbaycan əsgərinə.
Düşünce kuruluşu Atlantic Council'de yer alan bir analizde Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışmalarda her iki tarafın askeri kabiliyetleri değerlendirilerek, son çatışma Azerbaycan'ın 21. yüzyıl taktikleri ile Ermenistan'ın 20. yüzyıl ordusu arasında geçti. Sonuç bir fiyaskoydu, ifadelerine yer verildi. Analizde ayrıca Türkiye'nin üstün askeri başarısına vurgu yapıldı. NATO üyesi Türkiye'nin üstün askeri eğitim ve donanımı, Rus eğitim ve donanımına sahip Ermeni kuvvetlerini tamamen ezdi denildi. Ukrayna'nın da Rusya'ya karşı, Azerbaycan'ın zaferini örnek alması gerektiği ifade edilen yazıda, Azerbaycan'ın iki ülke arasında son 6 haftalık çatışmalarda Ermenistan'a karşı kazandığı zafer, onlarca yıllık çıkmaza son vermiş ve Kafkasya bölgesindeki jeopolitik dengeyi değiştirmiş görünüyor. Bu zafer Bakü'nün Azerbaycan'ın çeyrek asırdan fazla bir süredir Ermeni işgali altında kalan bölgelerini yeniden kontrol etmesine izin verirken, Rusya'yı bölgede artan Türk nüfuzunun gerçekliğini kabul etmeye zorladı.
Ukrayna ve Güney Kafkasya'daki koşullar hiçbir şekilde doğrudan karşılaştırılabilir olmasa da, Azerbaycan'ın başarısı yine de Ukraynalı politikacıların dikkate alması gereken bir dizi işaret sunuyor. Son çatışmalardan elde edilen bir diğer önemli sonuç, jeopolitik ittifakların Rus baskısına direnmek isteyen ülkeler için yaşamsal rolü oldu. Azerbaycan'ın zaferi büyük ölçüde, Rusya'yı Ermenistan'a doğrudan veya dolaylı müdahaleden caydıran önemli bir faktör olan güçlü Türk desteği sayesinde mümkün oldu. Türkiye'nin insansız hava araçları savaşındaki liderlik rolü son Azerbaycan-Ermenistan çatışmasında kanıtladı. Güney Kafkasya'daki son çatışma, Azerbaycan'ın 21. yüzyıl taktikleri ile Ermenistan'ın 20. yüzyıl ordusu arasında bir çatışmaydı. Sonuç bir fiyaskoydu. NATO üyesi Türkiye'nin üstün askeri eğitim ve teçhizatı, Azerbaycan'a kesin bir üstünlük sağladı ve Rus eğitim ve malzemeleriyle desteklenen Ermeni kuvvetlerini tamamen alt etti. Daha geniş uluslararası arenada, çatışmalar Rusya'nın güvenilir bir müttefik olarak itibarını ciddi şekilde baltaladı. Azerbaycan-Ermenistan çatışmaları çok açıklayıcı oldu. Sovyet sonrası barış sağlama diplomasisinin etkisizliği ortaya çıktı. Çatışma aynı zamanda Rusya'nın güvenilirliği hakkında ciddi sorular sordurdu. Güçlü bölgesel güvenlik ortaklıklarının önemini ve askeri yeniliklerin değerini ortaya koydu. Bunların hepsi Ukrayna'nın görmezden gelemeyeceği dersler denildi.